Merhaba arkadaşlar, bugün New Star Manager oynayacağız. Futbol oyunu. Yeni başladım bu oyuna. Evet. Burada Ankaragücü maçı var. Evet, şuraları düzenleyelim hemen. Başlayalım. Takım şu an zorunlu oynatıyor oyun bunu. Evet, çek diyor. Vur diyor. Vurduk, gol. <coughs> Akbay gol atmış. 1-1 oldu maç. Önüne bırakıyoruz. Evet. Batur. Batur gol atıyor mu? Direkt. Direkt atmayı becerdik. Yine deniyoruz. Elde vurduk ve gol. Bu sefer de Batur golü attı. Buralar biraz sıkıcı. Ben oynayıp geçeceğim. Size diğer taraf. Daha sonra kendi oynayabildiğimiz şekilde atacağım videoları. Burayı ilk bir göstermelik oynuyorum. Ankaragücü. Evet, koşu yolunu çiziyoruz. Atıyoruz pasımızı. Attık. Vurduk. Gol. 4-1. Evet. Burada koşu yapıyoruz. Top sürüyoruz. Kaybettik. Devam. Maç şu an 4-1. Evet. Evet. Buruk. Topu kaybettik. Evet, maç 4-1 bitiyor.
Evet. Burada bize para veriyor. 743 vermiş. Yetenek. Top sürme verdi. Evet, bize zorunlu yaptırıyor şu an bunları. Ekşiye verdik. Evet. Yine maç oynuyoruz. Olayla. Evet. Burada bir olunca az oynuyor. Öyle zamanı ayarlayabiliyoruz. Böyle isterseniz yakınlaştırın, isterseniz büyütün. O sizin kararınız. Evet, Batur. Bir şey unuttum, o yüzden olmadı. Pas. Evet. Tek paslarla atağa çıkıyoruz. Bakalım hemen. Ortamızı açacağız. Ekşiye açacağım ortamı. Evet. Akbay geldi. Vurdu ve gol. Kafa vuruşuyla işi bitirdik. Evet. Batur. Akturna. Akbay'a. Yine attım ortaya. Diğer kanada geldi. Ekşi orada. Ekşi. Evet, ekşiyle iç tarafa doğru girdik. Şöyle vurduk, olmadı. Koşuyor. Kim koştu? Akbay. Ekşiyi geri verdik. Ekşi. Ekşi. Şöyle bir açımızı ayarlayalım. Vurdum. Gol. 2-0 oldu. Dakika 42. Batur. Aktuna yine kanattan tek pasla geliyoruz. Biraz ilerleyen zamanlarda iptal oluyor orada. İptal olduğunda o yüzden alışamadım ben şu an. Buruk'la serbest vuruşu kullanalım. Geldi. Şöyle bir vurdum. Vurdum direkt. Direkt oldu. Buruk yine alır mı? Buruk alamadı. Şuradan almaya çalışalım. Evet, bu sefer aldık. Akçatepe. Evet, Başar. Başar. Geldi.
Evet. Kötü bir pas. Evet, aldı çizgiden geldi. Topu sürüyor. Sürüyor. Ya şurada tam bir iptal olacak. Geri pozisyona göre dönebiliyoruz ama şu an alışamadım o olmadığı için topu alamadık. Evet. Enerji kartımızı aldık. Kulüp. Genel görünümü. Geri. Burayı gezdiriyor bize. Kaçıncıyız? 12.yiz. Evet. Buradan da takım konuşması. Fitness'ı geliştirecekmişiz. Geliştirdik. Şimdi ona çalışan alacağız. Evet. Fitness en ucuzundan 38 şuna Hayrettin. Evet. Bize pazarlık falan yaptırıyor. Evet. 8400'e kadar indirdik. Maç. Erzurum maçı. Hocam. Evet, maça başladık. Akbay. Ekşi. Evet. Verdim pasını. O offside'da. Aktuna. Aktuna. Verdim. Vurdum. Gol. Evet. Geldi Batur. Şöyle bir ara pas denemesi. Ekşi aldı ondan. Açtı ortayı. Evet. Top sonunda bizde Akbay. Akbay'dan şut denemesi. Gol. Üst direkten gol. Taktikler. Takım konuşması yapmamızı istiyor. Hemen yapalım. Yeşil olanları bilmeye çalışıyor. Yeşil olan kanatları kullan. Daha bitirici olun. Tamam, bu kadar yeter. Bir tane daha olacak ama. Aralardan kaçın o da. Evet. Bunu da arttır diyor ve başlıyoruz. Akbay.
Geldi. Vurdu. Kaleci. Seken top. Geldi Akbay'a, yine bıraktı. Geldi. Vurdu. Üst direk. Ekşi. Aldı burada. Kafasıyla indirdi. Yanlış yere indirdi. Evet, şimdi buradan oyuncuyla aldım. Sonra Ekşi'ye. Sonra Gürsel olacak. Evet. Batur. Batur'a atıyorum. Batur aldı. Geri Buruk. Buruk ara pas bir düşüncesi gelmez. Gelmez. Evet. Geldi. Şöyle ara. Ama çok hızlı mı oldu? Ekşi. Şöyle bir deneme. Aktuna. Evet. Bitirdik. Güzel. Yine direkten gol oldu. Aktuna'nın da ikinci golü. Evet, kaleci kurtarıyor. Maç bitti. Evet. Fitness'ten kart aldık. Kuvvet kartı. Dükkana gelecekmişiz. Kart paketleri. Evet, ücretsiz paket veriyor. Açalım. Evet, 46'lık oyuncu verdi. Benayon diye oyuncu verdi. Çıkıyoruz. Bu. Evet. Evet. Artık serbestiz. Yani bizi zorla bir yerlere götürmeyecek oyun. İstediğimiz gibi takılabiliyoruz. Evet, evet. Gözlemci alalım falan diyor. Evet. 38 puanla 12. olmuşuz ligde. Evet, ben bu diğer bakayım. İki maçımız daha kalmış. Ben bu iki maçı oynayıp yeni sezon gelince sizle oynayacağım. Bunun videosunu çekmeyi düşünüyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.